Abi merhabalar. Şimdi burada üst tarafta koridorda falan bir su kaçağı izlenimi ya da atık su tesisatından bir yani kirli su kaçağı izlenimi vardı. Şimdi tesisatı gelip yerinde gördük. Şuradaki iniş üst katlardan gelen. Şu iniş üst katlardan gelen. Tam şu noktada bir çatal var. Şöyle bu tarafa gel abi istersen. Burayı da göster. Burayı sen açabiliyor musun? Şimdi tam bu noktaya gel abi. Tam şu benim sırtımda böyle sırtını ver. Hem ora hem orasına bak. Şimdi burası da bu bir üst kattaki J kaçtı abi? Neydi?
J2.
J2'nin mutfak şeyi gideri. Burada damlama var. Ondan sonra damlama şu an devam etmiyor değil mi sanki?
Yok, yok şu an devam etmiyor.
He, tamam. Şimdi tekrar o tarafa geç abi. Yukarıdan kamerayla baktık. Hattın içerisi dolu. Tıkanıklık var. Şimdi öncelikle tabii bunun temizlenmesi lazım. Hattın tıkanmasının sebebi de yani tıkanınca hatta oralardan vermiş suyu. Yani buraların contası herhalde biraz daha sağlam. En sağlam olmayan yerden şeyi verir, suyu verir. Şimdi biraz zaten gözle görülüyor ama yine de şey yapalım. Şimdi şuraya teraziyi koyduğumuz zaman şöyle bir meyle ihtiyacımız var. Burası düşmüş. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şöyle göstereyim abi tekrar onu da. Şunu yukarıdan alacağız. Ben de o tarafa geçeyim. Şimdi buraya gelen iki bağlantı var. Şunu yukarıdan alacağız duvarın dibinden. Bunu da yukarıdan götüreceğiz. Yani şu kabloların üstünden geçip bağlantıyı bakayım burada. Burası zaten şişirmiş biraz. Buradan bağlı, burada da yaparız. Mecbur burayı da alacağız. Yani bunu da yukarıya çekeceğiz. Şöyle meyilli bir şekilde getireceğiz. Sonra da boruların içerisine şey yapacağız. Temizleyeceğiz. Yani burayı söktükten sonra temizleyeceğiz. Ondan sonra bir sıkıntı kalmaz abi. Tamamdır abi.